Arkadaşlar merhaba. Zor Geometri Soruları serisinin seksen dördüncü bölümünde Magzay Yayınları Geometri Soru Bankası'ndan bir dönüşüm geometrisi sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. Şekil birde dik koordinat düzleminde y eşittir x doğrusu ile bir kenarı x ekseni üzerinde olan A B C D karesi verilmiştir. D noktası on dört virgül beş olmak üzere A B C D karesi saat dönme yönünün tersinde köşeleri etrafında ilk kez bir köşesi y ekseni üzerine gelinceye kadar döndürüldüğünde şekil iki elde ediliyor. Şekil ikide verilen kare ile y eşittir x doğrusunun kesim noktaları E ve F olduğuna göre E F uzunluğu kaç birimdir diye sormuş. Şimdi daha rahat görmek için şekli birazcık yakınlaştıracağım şu şekilde. Şimdi buradan sonra dikkat ederseniz bize ne sormuş? Ee, burada dikkat ederseniz bunu sol tarafa, yani saat yönünün tersine taklattırarak e, buradaki A noktası bakın ikinci şekilde köşesi, yani herhangi bir köşesi y ekseni üzerine D'ne kadar gitmiş. O yüzden biz bunu mesela e, bir kenarına bakarsak D noktasının koordinatları on dörde beş olduğuna göre burada karenin kenarının beş olduğunu görüyoruz. O yüzden burası gördüğünüz gibi beştir. Aynı şekilde burası da yine beş olmuş oluyor. E, bu beşleri yazdıktan sonra e, buranın tamamı on dört olduğuna göre şu kısma gördüğünüz gibi dokuz kalıyor. Demek ki bir takla daha atarsa bu bu tarafa doğru bir beş daha gelecek. Bakın şöyle bir takla daha attığınızda kareyi şu konuma getirdiğinizde şöyle gelmiş olsun. Şimdi bu konuma geldiğinde burası beş oluyor. Geriye kalan kısma da gördüğünüz gibi dört kalmış oluyor. E daha sonra bir takla daha atacak ve şu uç nokta gördüğünüz gibi y eksenine temas edecektir. Dolayısıyla son durumda şu konuma gelmiş olur. E, burası yine karenin kenarı olmuş oluyor beş. Şu köşede buraya geldiğini düşünelim. Yani biraz daha düzgün çizersek şöyle olmuş olur. Şuraya gelmiş olur şuradaki köşe. Dolayısıyla buraya temas ediyor. E, burası da beş olduğuna göre burada üç dört beş üçgeni oluşmuş oluyor. Yani biraz daha aslında altta olmuş oluyor. E, o yüzden burası yine bu şekilde bırakalım. Burası beş ise burası da üçtür. Bu ikinci şekilde daha net olarak çizilmiş zaten. Şimdi dikkat ederseniz burada e, üç dört beş üçgen olduğunu gördük. E, bunu ikinci şekilde uygulamasını yapacağız. Şimdi devam edersek buradaki olaya. Şimdi dikkat edersek buranın dört olduğunu zaten bulmuştuk. Burası dörttür. E, buranın da üç olduğunu yukarıda söylemiştik. E, kare olduğu için üç dört beş üçgeni burada zaten e, oluşmuş oldu. Şimdi buradan sonra y eşittir x doğrusu üzerinde olduğunu görüyoruz burada. Yani y eşittir x doğrusu verilmiş. O yüzden burası gördüğünüz gibi kırk beş kırk beş diye bölecek. Eğim açısı kırk beş derece olduğu için burada kırk beş kırk beş e, dereceler oluşmuş oldu. Açıortay olmuş oluyor. Şimdi buradan sonra neler yapabiliriz? Bir kere açıortay olduğuna göre açıortayda kolların oranı tabanların oranı eşit olduğuna göre üç bölü yedi oranı olduğu için şu uzunluğa ben üç K dersem şu uzunluk gördüğünüz gibi açıortaydan dört K oluyor. E buranın tamamı yedi K olduğu için yedi K'da karenin kenarı yani beş eşit. Şimdi buradan sonra E F'yi bulabilmek için şimdi dikkat edersek şöyle bir şey oluşuyor. Ben buradaki karenin etrafına şu dik üçgenleri çizersem bu dik üçgenle bu dik üçgen zaten birbirine eş olmuş oluyor. Bakın burası dörde üç ise burası da yine dörde üç diye böyle devam eder. Hatta biz bunu çizmeye devam edersek şu şekilde.
Şöyle devam edersek tam bu köşeye tabi birleşmek zorunda. Biraz çizim kötü olmuş burada. E, dolayısıyla bakın şöyle olmuş oluyor. Şu tam böyle köşegen olduğu için, yani kırk beş kırk beş diye böldüğü için ve dışarıdaki şekilde bir kare olacak. Çünkü bakın burası dört ise burası üç ise bu böyle devam ediyor. Yani burası dörttür, burası üçtür, burası dörttür, burası üçtür, burası dörttür, burası üçtür. Kenarları yedi yedi olan bir kare oluşmuş oluyor. E bu da karenin köşegeni olacağına göre tam ortadan bölmüş oluyor. O yüzden tam bu köşeye şu şekilde gelmek zorunda. Şimdi buradan sonra bunu anladıktan sonra biz fark ediyoruz ki herhangi bir kare sorusunda bir açıort burada köşegen varsa bakın şurada oluşan kare aslında tam böyle simetrik böler. Yani ağırlık merkezinden geçer. Köşegen burası bakın ağırlık merkezinden geçtiğini biliyoruz. O yüzden biz burada büyük karenin ağırlık merkezinden geçtiğini biliyorsak y eşittir x doğrusunun e, burayı şöyle simetrik böler. Bakın burası üç x ise üç k ise burası da üç k olur. Şu kısım dört k ise burası da yine dört k olarak bölmek zorunda. Yani herhangi bir kare varsa bu şekilde, eğer burada karenin köşegeni varsa bakın e, şöyle bir karenin köşegenini aldığınızda bak köşegen böyle çiziliyorsa bunun içine bir tane daha kare böyle simetrik olarak çizilmişse, yani şöyle atıyorum bu şekilde çizilmiş olsun. Şöyle çizilmiş olsun. Şuralar simetrik böler çünkü bu bakın ağırlık merkezinden geçecek. Aynı şekilde şu parçalar da birbirine eşit olmak zorunda. Şimdi bunu anladıktan sonra bunu işleme katarsak e burası o zaman üç K ise gördüğünüz gibi burası da üç K olacak. Burası dört K ise dediğimiz gibi burası da dört K olacak. Şimdi bize E F uzunluğunu sorduğuna göre e, karenin kenarında gördüğünüz gibi yedi K olduğunu gördük. E, burada bir Pisagor oluşturmaya çalışacağım. E, şöyle devam edersek bakın Pisagor yapmak için şu E noktasının olduğu yerden bir tane dikme indireceğim buraya. Yani burada küçük bir dikdörtgen oluşturdum. Şu parçayı şimdilik siliyorum. E, gördüğünüz gibi burası üç K ise şu kısımda üç K olmalı. E, burası dört K olduğu için bakın burası da dört K olması için şurada küçük kısma, şu kısma gördüğünüz gibi K kalıyor. E, dikdörtgen olduğu için burası da yine yedi K oldu. E, şurada gördüğünüz gibi bir Pisagor oluştu. O Pisagor'a göre E F uzunluğunun karesi, Pisagor yazıyorum. K'nın karesi artı yedi K'nın karesi olmuş oluyor. E buradan açarsam K kare artı kırk dokuz K kare. E toplamda gördüğünüz gibi elli K kare oldu. Her iki tarafın karekökünü aldığınızda E F uzunluğu ellinin karekökü beş kök iki, bir de K var. Cevap beş kök iki K oluyor. E ben K'nın zaten ne olduğunu biliyorum. yedi K eşittir karenin kenarı beş olduğu için e, K buradan gördüğünüz gibi beş bölü yedi olmuş oluyor. E bunu da beş bölü yedi ile çarparsanız beş kök ikiyi beş bölü yedi ile çarparsanız cevap yirmi beş kök iki bölü yedi olarak gelmiş olur. Yani E F uzunluğu yirmi beş kök iki bölü yedi birim olmuş oldu. Cevabımız da B seçeneği gelmiş olur. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki zor geometri sorularında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.